Emlak sektöründe mağduriyetleri önleyecek düzenleme yolda. on beş Eylül'den itibaren başlatılacak doğrulanmış ilan düzenlemesiyle tüketiciyi yanıltan sahte emlak ilanlarının önüne geçilmesi sağlanacak. Ticaret Bakanlığı emlak sektöründe doğrulanmış ilan dönemini başlatıyor. Yeni uygulamada sitelere gayrimenkul ilanı verilmesi süreci resmiyete dökülecek. Buna göre on beş Eylül'den itibaren konut satacak kişiler E-Devlet üzerinde kendisine ait gayrimenkulü seçerek açılacak pencereden emlakçısını yetkilendirecek. Böylece emlakçılar da aldıkları yetkiyle sitelere ilan girebilecek. Söz konusu ilanlar da doğrulanmış ilan olarak yayımlanacak. Yılbaşından itibaren ilanların tamamının doğrulanmış olarak yayınlanması zorunlu olacak. Kişi kendisi de ilan sitelerine girip konutunu satabilecek. Düzenleme ile tüketici mağduriyetinin engellenmesi, sahte ilanlarla vatandaşların karşılaştığı fiyat manipülasyonlarının önüne geçilmesi hedefleniyor.